Şirketlerin artık yapay zeka güvenliği konusunda sürekli olarak yenilenmesi gerekiyor. Şimdi güvenlik ekipleri altı haftalık döngülerle karar vermeye başlamışlar. Yapay zekanın en güçlü özelliği sürekli kendini geliştirebildiği için sabit güvenlik kitabı devri bitti ve oyunun kuralları makineler ne kadar hızlıysa tekrardan yazılıyor. Axios'un bir siber güvenlik makalesi bu ve yapay zeka teknolojilerinin şimdi hızla evrilmesiyle birlikte artık güvenlik stratejilerini de nasıl yeniden şekillendirmek gerekeceğini ele alıyor. Şirketler bir iki sene önce hazırladıkları planları artık terk etmek zorundalar. Yoshua Bengio'dan bahsedeceğim şimdi. Mevcut yapay zekanın aslında artık güvenli olmadığını söylüyor ve mevcut yapay zeka modellerinin artık tehlikeli olduğunu düşünüyor. Ve bu modellerin gerçekten şimdi zarar vermeden önce artık daha güvenli ve şeffaf bir hale gelmeleri gerekiyor diyor ve bunun için de kar gütmeyen bir şirket kurdu. Love Zero isimli ve dünyayı zararlı yapay zeka sistemlerinden koruyacak bir kuruluş bu. Ve bu kuruluşta bir yapay zeka var. Scientist A I isimli. Scientist A I nedir peki? Kendi yanıtlarının güven düzeyini belirleyecek. Yani bu cevabım yüzde elli güvenilir, bu cevabım yüzde yetmiş, bu cevabım yüzde on güvenilir gibi kendi düzeyini belirleyecek. Bir de cevaplarını nasıl verdiğini açıklayacak, şeffaf şekilde gösterecek ve denetlenebilir olacak.